Öncelikle iyonlarını ayrıştıracağız. S O dört bir tane olduğu için burası artı bir, iki tane geldiği için eksi iki, iki tane H artı ve S O dört eksi iki yüklü iyonlarını ayrışır. Hidrojen çıktığı için asittir. Asidik özelliktedir sülfürik asit. Burada hidrojen H artı, burası eksi olduğu için H artı ve N O üç eksi olarak iyonlaşır. Hidrojen çıktığı için asidik özelliktedir. N iki O beşte hidrojen olmadığı için hemen suyun içine atıyoruz. Su da iyonlaşıyor ve suyun içinde iyonlaştığında iki tane hidrojen, bakın iki tane hidrojen, şuradaki oksijen buraya gider. O altı N iki oldu. Yani N O üç oldu. Ama başına iki koyduğumuzda iki tane N, altı tane de oksijen oldu. Hidrojen çıktığı için bu da asidik özelliktedir ve bir asittir. Kalsiyum hidroksite baktığımızda iyonlaştığında kalsiyumun artı ikisi buradan gelen çaprazlamayla, bu bir tane olduğu için demek ki O H bir yüklü. Yani kalsiyum artı iki iyonu ve iki tane de O H iyonu çıkmıştır. O H çıkınca baz diyoruz. Yani bazik özelliktedir. Buraya baktığımızda gene magnezyum oksit içinde H iki O'ya ayrıştıracağımız bir şey olmadığı için hemen suyun içine atıyoruz iyonlaşsın diye. Nasıl iyonlaşır? Magnezyum ve O H olarak iyonlaştı. Magnezyum iki tane hidrojen, iki tane oksijen var bakın. Başına iki koyduk. O H çıktığı için buna da bazik özellikte bir bazdır diyoruz.